Bazı şeyler gözüktüğü gibi olmaz. Çok mutlu gözükebilirim ama aslında değilimdir. Ya da işim çok kolay gözükür fakat çok zor olabilir. Yani sadece gördüklerimiz yeterli olmaz. Anlamak için en kolay ve güzel yol, yargılamadan, kendimizce yorumlar yapmadan önce sormak, gördüklerimizin dışında iç yüzlerini öğrenmek ve bilmek gerekir. Böyle bir giriş yapmak istedim çünkü bu aralar sizlerden gelen en büyük yakınmalar, çevremizde olan en büyük sorunlardan biri işsizlik. Ve bizler çevremize bakmadan şu şekilde ilerliyoruz. Ama aslında birazcık şu şekilde baksak bizimle beraber aynı sorunu yaşayan bir sürü insan var. Şimdi size bu işsizlik konusuyla ilgili e, Türkiye için iş başvurularımdan bahsedeceğim. Ben e, yüksek lisansımın bitiminde eğitimlerimi tamamladığım, kendimi iyi gördüğüm bir süreçte e, C V'mi bir güzel oluşturdum ve Kariyer nokta net'e giriş yaptım. Orada istediğim bir kurumun ilanı vardı ve başvurdum. Kendimden o kadar çok eminim ki bu iş benim olacak. Çünkü aranan kriterler bende var. Kesin olacak gözüyle bakıyorum yani. Kesin diyorum. Bu süreçte etrafımdaki insanlara da soruyorum işte hani nasıl geri dönüş yapıyorlar, beni arıyorlar mı, mail mi atıyorlar diye bilgiler almaya çalışıyorum. Ki zaten cevabını bilmeme rağmen bu soruyu defalarca etrafımdakilere sordum da. Günlerce bekledikten sonra, bir iki hafta sonra bir baktım ilan yok. Ama beni arayan da yok. Bana mail de yok. Bu arada mailimin gereksiz kutusuna bile bakıyorum. Belki mail attılar, dönmediler. İletişim numarası olarak farklı farklı numaralar verdim. Bana olmadı, onlara mı ulaştılar? Benim telefonum neden çalmıyor sürekli sesli de? Aradılar, belki ulaşamadılar. Sürekli de bir şeyler düşünüyorum. Çünkü arayacaklar ya, eminim beni alacaklar. Benden başka kimi alacaklar diye gözüyle bakıyorum. Neyse. Bana dediler ki bu çok önemli bir şey. Senin bu programda C V'in incelendiğinde, görüntülendiğinde sana bildirim geliyor. Bir baktım. Bende bildirim bile yok. Yani kurum benim C V'mi inceleyip reddetmek bile değil. Adamlar bakmamışlar bile. Neyse dedim. Olur. Belki lokasyondan reddedim ya da işte e, olmadı. Benden daha iyisi vardı. Olmadı olmadı. Tamam dedim. Bu süreçte işte Türkiye'ye geliyorum. Türkiye'ye gelirken de tekrar iş başvuruları yapmaya devam ediyorum. Ama tek bir kuruma bağlı kalmak yerine farklı kurumlara da başvurmaya başladım. Farklı alanlara da yönelmeye başladım. Bir nevi keşfe çıktım. Hangi alanda daha yetkin ve yeterli olurum? İstediğim bir alan var ama bu alanı kısıtlasam mı, kısıtlamasam mı diye de ilerliyorum. Ama bana hiçbir şekilde ne olumlu ne olumsuz kimse geri dönüş yapmıyor.
Daha e, geniş çaplı olarak ilerlemeye başladım ve başka Google'dan, işte başka iş e, bulmak için siteler var. Oralara C V'lerimi yükledim. Oralardan başvuru yapmaya başladım ve birkaç yerle de gerçekten gittim, görüştüm. Fakat olmadı. İşin daha kötü bir yanı da şu ki red yiyorsunuz ama neden yediğinizi bilmiyorsunuz. Size genel bir mail atıyor. Okuyorsunuz yazıyı, kısa bir yazı. Neden red yedim ya? Bilgisizlikten mi, eksiklikten mi, deneyim tecrübem mi yoktu? Neden yedim ben, neden? Zaten şunu da anlamıyorum. Biz deneyimli kişi istiyoruz. Sen zaten beni işe almasan ben nereden deneyimi alacağım ki? Yani burada bir isyan ediyorum iş yerlerine. Bu konuda kızıyorum. Kim, yani siz bana fırsat tanımıyorsanız kim bana fırsat tanıyacak? Kim bize fırsat tanıyacak? Bu sefer kendimi suçlamaya başladım. Acaba ben mi kötüyüm? C V mi kötü? Ben başarısız mıyım? Neden benim işim yok? Herkesin var. Neden benim işim yok? Neden ben kötüyüm? Bu kadar okudum, bu kadar çalıştım, dereceler yaptım, eğitimler aldım, sertifikalar aldım. Neden ben işsizim? Moduna girdim. Günler geçti. Sonra bir anda bir çevreme baktım. Ya benim gibi birçok insan var. Benden daha başarılı, daha iyi olan insanlar bile iş problemi yaşıyor. Ki şu an bu süreçte, pandemi sürecimizde e, işi olup işten çıkarılan kişiler bile var. Daha sonra durdum. Peki ben burada ne yapabilirim? Kendimi yargılamak, isyan etmek, şikayetçi olmak, memnuniyetsizlik olmak yerine ne yapabilirim? Başarısızsam nasıl başarılı olabilirim? Başarılıysam bunu nasıl gösterebilirim? Sonra şunu düşündüm. İşe girerken bir sürü dinamikler devreye giriyor. Kendimi ve C V'mi suçlamam bu noktada yanlış. Demek ki neymiş? Hepimiz hayatın belli süreçlerini zor bir şekilde atlatabiliyoruz. Bu demek değil ki benim iş görüşmelerimde her şeyim olumsuz geçti, geçecek veya bu şekilde ilerleyecek. Çok güzel iş görüşmelerim de oldu fakat ben gidemedim ya da durumlar müsait olmadı. Benden kaynaklı nedenlerden dolayı hani benim reddettiğim işler de oldu. Ama demek ki bazı şeyler için ya daha erken ya da daha olması için belli bir zaman var. Bunu kabullenerek ilerlemek ve yine de pes etmeden farklı tarafa doğru yönelerek yine mesleğimizi götürmek bizim için bir alternatiftir. İstediğim kurumlarda olmasa bile şu an işimi götürmekteyim ve e, mutluyum da.
Daha ilerisi için elimden geleni yapıyorum, çabalıyorum. İstediğim yerlerde çalışmak için de tekrardan başvurularım devam ediyor. Sizlere önerim, benim gibi yapabilirsiniz ya da daha farklı düşünceleriniz varsa bir şeye odaklanmak yerine daha farklı şekilde ilerleyebilirsiniz. Birkaç şeyi aynı anda götürebilirsiniz. Yeter ki siz isteyin ve hedeflerinizden vazgeçmeyin.